Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın affı bağışı üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Allah indinde insanın değeri her şartta İslam'ın şahsiyet ve karakterini muhafaza etmesiyle, yani imanı, takvası, ibadeti, güzel ahlakıyla olur. İnsan hem dünyası ve hem ahireti için icap eden, üzerine düşen vazifeleri yerine getirmelidir. Haline razı olmalıdır. Allah'ın verdiğine razı olmak yüksek bir makamdır. Allahu Teala kulunun iyiliğini kulundan daha iyi bilir. Bu sebeple en selametli yol ilahi takdire razı olmak, her şartta şükreden kul olabilmek. Cenab-ı Hak şöyle uyarıda bulunur. Ve asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun leküm. Nice hoşlanmadığınız şey var ki sizin iyiliğinizedir. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm. Ve nice sevdiğiniz şey var ki sizin kötülüğünüzedir. Vallahu ya'lemu ve entüm la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Şöyle bir soru kendimize soralım. Bir mümin olarak vazifemiz nedir? Eğer zengin isen vazifen nedir? Serveti Allah'ın emaneti olarak gör, Allah yolunda infak eyle. İsraf ve cimrilik yapma. Allah'ın verdiği imkanları Allah yolunda sarf etmek, kendine, din kardeşine sahip çıkmak, yani ağniyayı şakirin, şükreden zenginlerden olabilmek. Fakir isen vazifen nedir? Sabır ve haline rıza içinde kendi imkanlarınla kulluk ve gayretine devam etmek. İmkansızlıkları isyanlara ve hatalara düşmeye mazeret kılma. Niçin, neden deme, şikayeti unut. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan dolayı karnına taş bağladığı zamanlar olmuştur. Ama o daima şükür içinde olmuştur. İşte fukarayı sabirin, sabreden fakirlerden olabilmek. Hasta isen vazifen nedir? Hasta, engelli ve benzeri durumda olan kimse, hayatının sıkıntıların kendisi için bir ecir ve mükafat kaynağı olduğunu unutmayacak. Mahrum olduğu her nimetin mesuliyet ve hesabından kurtulduğu için sevinecek, teselli bulacak. Eğer bu sabrı gösterebilir ise nail olacağı ecri tefekkür edecek. Bir ama, belki kıyamet günü dünyada ama olduğuna sevinecek. Belki de gözleri olsaydı gözlerini harama bakmaktan koruyamayacak. Gördükleri sebebiyle belki dedikodu yapacaktı.
Hastalara hizmet eden yakınları da bu hasta bana emanet deyip hizmetine devam edip hastanın duasını alacak, ecir ve mükafata nail olacak. Eğer güçlü kimse isen vazifen nedir? Cenab-ı Hak kıyamet günü gücünü nerede kullandın diye soracak. Bu sebeple her bakımdan güçlü olan mümin bütün imkanlarını ashab-ı kiram gibi Allah yolunda seferber edecek. Güçsüz olanları düşünüp şükredecek. Çünkü Allah yolunda hem bedenle hem vakit ve gücümüzle hem maddi imkanlarla gayret ve hizmet etmemiz gerekir. Eğer genç isen vazifen nedir? Gücünü ve kuvvetini Allah yolunda harcayacaksın. Gençliğin kıymetini bileceksin. İlkbahar mevsiminde nasıl tabiat coşuyor ise bunu kendine örnek alacaksın. Bu mevsimi değerlendirmek de Ağustos böceği gibi vız vız etmekle değil, karıncalar gibi gayret içinde olacaksın. Gençlik hayatta bir sefer verilir. Verilen fırsatları değerlendirme bakımından ashab-ı kiramı örnek alıp nasıl onlar Peygamber Efendimizin etrafında pervane oldular, sen de dine hizmet edeceksin. Eğer yaşlı isen vazifen nedir? Ömrün sonuna kadar ibadet şuuru ile yeni nesillere güzel örnek olmak, şefkat ve merhamet insanı olmakla gayret edeceksin. Sonbaharın sararan yapraklarından, kuruyan ağaçlarından ibret alıp bu manzara içinde kendi halini, kendi ömrünü gözden geçireceksin. Bu bakımdan ömrün sonuna olduğunu ve ahiret için gayret içinde olup bu gayretini arttırman gerektiğini düşüneceksin. Eğer idareci isen vazifen nedir? Emrin altında olanlara adaletle, hakkaniyetle davranacaksın. Mesuliyetini hiç unutmayacaksın. Makam ve mevkinin kedirdiği gurur ve kibirden sakınacaksın. Ve bunun için Allah'tan başarı dileyip kusurlar için <clears throat> Allah'tan yardım isteyeceksin. Başkasının emri altında isen vazifen nedir? Kazancının helal olması için gayret edeceksin. Dürüst çalışacaksın. İnsanlara faydalı olacaksın. Yaptığın işi güzel olması gerektiğini düşünüp ona göre davranacaksın. Anne baba isen vazifen nedir? Evlatlarına İslam karakter ve şahsiyetini miras bırakacaksın. Kur'an tahsili kazandıracaksın. Onları helal lokma ile, salih amel ile Hayırlı bir anne baba olarak güzel örnek olacaksın. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize birbirinden çok farklı durumda olan peygamberleri ve salih kullarını misal veriyor. Böylece Hakk'a kulluk için hiçbir şey mazeret olmadığını bizlere bildiriyor. Mesela Süleyman Aleyhisselam zengindir. Fakat kalbini paraya bağlamamış, servet onu şımartmamış, gururlandırmamıştır. Hz. Eyüp Aleyhisselam çok ağır hastalık ve kayıplara maruz kalmış, imtihandan geçmiş. Yaşadığı bela ve musibetler onu Allah'ın rızasından uzaklaştırmamış. Hz. Musa Aleyhisselam olabilecek en kötü mekanlardan birinde bir zalimin sarayında yetişmek mecburiyetinde kalmış. Fakat zulme meyletmemiş. Daha sonra da Medyen çöllerinde yokluk ve açlık içinde kalmış. Yine de hali Rabbimizin rızasına uygun olmuş. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı toplumda ona tevhidi öğretecek hiç kimse yoktu. Fakat o putlarla tek başına mücadele etmiş. Hz. Yusuf Aleyhisselam fıskı fucura dalmak için çok müsait bir durum içinde bulunmuş. Evlat edinilmiş bir köle vaziyetinde yaşamak zorunda kalmış. Fakat maazallah diyerek iffetini muhafaza etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatından nice badireler geçmiş. Taif'te taşlanmış, Uhud'da dişi kırılmış, nice çetin çileler yaşamış. Buna karşın Mekke'nin fethi gibi pek çok fetihler yaşamış ama hep hali Allah'ın rızasına uygun olmuştur. Unutmamamız icap eder ki huzurun ilk şartı Allah'a kul olmaktadır. Hak'tan uzak kalanlar keyfince yaşayıp dünyanın tadını çıkaralım diye aldandıkları şey acı bir aldanış ve sefalettir. Dünya nimetleri sahibine ahiret ışığı olmalıdır. Dünyadaki fani imkanlar ahiretin sonsuz mutluluğu karşısında hiç olur. Cenab-ı Hak insanı mükerrem kıldık diyor. Yani biz insana mükerrem olacak vasıflar verdi Yüce Rabbimiz. İnsan imtihan dünyasında mükerremliğe kavuşacak. Mükerremliği sonucunda muhteşem olan Darüsselam'a yani cennete davet edilecek. Cenab-ı Hak bizleri rızasına nail olabilen kullarından eylesin. Kalplerimizi, niyetlerimizi ve amellerimizi rızasına teltif buyursun. Lütfettikleriyle şımarmayıp şükredebilen Vermediğinde isyan etmeyip sabredebilen salih kullar arasına bizleri ilhak eylesin. Amin.